Türkiye'nin neresine gidersek gidelim herkes hayat pahalılığından, enflasyondan şikayetçi. Raflarda el yakan fiyatlardan şikayetçi. Ne yazık ki Erdoğan ve yandaşları yapısal reformlar yapmak yerine, iktisat bilimine uygun davranışlarda bulunmak yerine geçici önlemlerle tansiyonu düşürmek için sanki ekonomide dil hapı kullanır gibiler. Hastalığı teşhis etmiyorlar, hukuktan, bilimden yararlanmıyorlar. Bir K D V indirimine gittiler. Şimdi fiyatlara bir bakalım. Bakalım bu K D V indirimi vatandaşa yansımış mı? K D V indirimi on dört Şubat'ta oldu. Ayçiçek yağı indirimden önce otuz bir liraydı. İndirimden sonra yirmi sekiz doksana düştü. Ama indirimden üç hafta sonra bırakın otuz bir lirayı otuz dokuz doksana çıktı. Şeker indirimden önce on altmış dokuzdu. K D V indirimiyle birlikte on T L oldu. üç hafta sonra tekrar on altı liraya çıktı. Dana kıyma indirimden önce doksan dört liraydı. İndirimden sonra seksen yediye indi. üç hafta sonra yüz dört lira oldu. Süt K D V indiriminden önce on iki doksan beşti. İndirimden sonra on ikiye düştü. üç hafta sonra on üç lira oldu. bir kilogram beyaz peynir indirimden önce kırk beş liraydı. K D V indirimi yapıldı, kırk iki lira oldu. üç hafta sonra kırk yedi lira oldu. bir kilogram nohut K D V indiriminden önce yirmi üç altmıştı. İndirimden sonra yirmi iki lira oldu. üç hafta sonra yirmi yedi lira oldu. Pirinç K D V indiriminden önce on yedi elli idi. İndirimden sonra on altı otuz oldu. Sonra tekrar on altı elliye çıktı. otuzluk yumurta kırk altı liraydı. K D V indirimi yapıldı, kırk iki lira oldu. üç hafta sonra kırk sekiz lira oldu. Bebek maması K D V indiriminden önce iki yüz yirmi liraydı. İndirimden sonra iki yüz beş lira oldu. üç hafta sonra tekrar iki yüz yirmi liraya geldi. Erdoğan ve arkadaşları bilmiyor ki hiperenflasyonda K D V indirimi işe yaramaz. Faiz inadından vazgeç, iktisat biliminin çevrelerine kulak ver, hukuku işlet, üretim ekonomisine geç, çiftçiyi destekle, gübre, mazot, ilaç desteği ver. Yakında et fiyatlarını bir Nisan'dan itibaren süt ve süt ürünlerindeki fiyat artışlarını hep birlikte göreceğiz.